Bu cehennem sıcağında nereye gitmek istiyorsun?
Birkaç eski dostu göreceğim. Özellikle Bay Jayanti'yi.
Merhaba. Ben Rupesh Takkar. Uluslararası bir banka için çalışıyorum. Eve gittim ama burada köyde olduğunuzu söylediler. Hanımefendi, size iyi haberlerim var. Yapılması için evi ipotek ettirdiğiniz iş çok iyi gitti efendim. Kârı 3'e katlandı.
Ben işin yapılması için evi Kumud adına ipotek ettirdim.
Kuman, yoksa sen bana sormadan evi ipotek mi ettirdin?
Ah, önce beni bir dinle. Bir seferinde işleri yürütmeme izin vermeni istemiştim. Çünkü senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama sonra bir anda paraya ihtiyacım oldu işte. Ve sen de Dubai dışındaydın. Ve benim bu yüzden evi ipotek ettirmekten başka çarem yoktu. Ve bak, Kumud'un ismi uğurlu geldi. İlk hamlede büyük kar elde ettim. Şimdi evi geri alabiliriz. Paramız da var üstelik.
Evin evrakı ve para hepsi burada. Hoşça kalın.
Aa, umarım bana güvendiğine pişman olmamışsındır. <laughs> Şimdi arkadaşına geri ödeyebilirsin. Bay Vidya'dan borç aldığın parayı geri verebilirsin.
Geri almaz.
Ama neden? Bu onun parası.
Kabul etmez. Anlamasını sağlamak için başka bir yol bulmam lazım.
Jayanti o kadar şanslıydı ki. Hey Nandu! Nandu! Nandu bak! Bak burada kim var? Bak buldum onu.
<laughs> Ben de seni görmeye geliyordum. <laughs> Nasılsın bakayım ha? <laughs> İyi misin?
İyiyim sağ ol. Sen de Nandu Bey olmuşsun ha?
Oho!
<laughs> Gördün mü? Harika, hadi gel bakalım, hadi gel.
Hadi. <laughs>
Gel.
Hadi.
Arkadaşını ikna etmek için mutlaka bir yol bulacağım.
Saras, bir sorun mu var?
Sen sessiz kaldıkça ne sorunum olabilir? Yeter ki böyle kal. Kendini içeri kilitlemişsin. En azından beni düşün. Duygularımı daha önce ifade edemiyordum. Ama artık biliyorsun.
Saras,
Evet.
kıyafetlerim burada.
Sen neden getirdin? Ben alırdım.
Önemli değil.
Bu Kumud'un.
Kumud, hiç iyi görünmüyorsun.
Evet hala benim başım ağrıyor da.
Peki neden odada duruyorsun? Bana söyleseydin başına masaj yapardım.
Hala dışarı çıkmadım ya. Beni soran biri oldu mu?
Aa, evet, tabii ki.
Kim peki?
Yengem sordu. Kumar ile Kusum sordu. Gitmeden önce Vidya abim sordu.
Başka?
Ve Saras sormadı.
Neden sorsun ki?
<laughs> Hayır, hayır. Diyordum ki gömleği senin kıyafetlerine karışmış. Gömleğini sormadı. Hadi git de ona ver.
Ben gidemem. Kusum ya da Kumari gidip versin.
Pekala, onlara vermelerini sen söyle o zaman.
Kumud? Kıyafetleri Saras'ınkilerle karışmış. Yerine koy, olur mu?
Tamam.
Sen neden daha aşağı inmedin?
Anne, birazdan geleceğim. Başım çok ağrıyor da.
İlaç getireyim mi?
Hayır, ben gelirim.
Peki, gel.
Dün olanlar için kızgın mısın? Özür dilerim.
Özür dilemenin ne yararı var? Evet, sana çok kızgınım. Hala, hala, Kusum ya da Kumari'yi bulamadım. Gömleği sen verebilir misin acaba?
Baş ağrının bugün geçeceğini sanmıyorum.
Ne?
Aa, yok bir şey, ben götürürüm.
Ne? Uzun zamandır tanışıyor muyuz? Ne olmuş?
Ne olmuş derken? Cevabını bulmak için benimle buluşman gerekiyor. O kadar heyecanlıyım ki oturamıyorum bile. 6:30 olmuş mu diye sürekli saatime bakıp duruyorum canım.
O zaman bakma.
Ne?
Ben gelemeyeceğim.
Ya ama <laughs> bana bunu neden yapıyorsun? Benimle dün de buluşmadın. Böyle yapınca sanki bana karşı sevginin azaldığını hissediyorum.
Lütfen öyle deme. Nasıl geleyim söylesene. Annemin benden şüphelendiğini hissediyorum. Birkaç gün sonra buluşalım, olur mu?
Ha, tamam. Tamam, sen bilirsin o zaman. Öldüğümde mezarıma gelirsin.
Ah tamam, seninle buluşacağım. Söyle bana, babamla ilgili bir şey buldun mu? Ha, söylesene.
Efendim, iyi misiniz? Ne oluyor? İyi misiniz efendim?
Alo. Alo Umesh. Aa, sen iyi misin? Ne oldu?
Ne oldu ona? İyi misiniz efendim?
Tam olarak ne oldu?
Alo. Aa. Aman Tanrım. Neden bağırışıyorlardı? Ona ne oldu?
<laughs> Anlat bakalım Nandu.
Ancak bana Laço dersen konuşurum.
Ha, Jayanti Vidya ve ben çocukluk arkadaşıyız. Ne çok eğlenirdik. <laughs> Jayanti, sen benden yaşlı görünüyorsun. <laughs>
Ha, Nandu, Bittu evleniyorum biliyor musun?
Ha, öyle mi?
Evet.
Tebrik ederim.
Tebrik etmek kurtarmaz Nandu. Düğüne katılmak zorundasın.
Merak etme, elimden geleni yaparım, merak etme.
Dinle. Düğün Çandarpur'da.
Neden Çandarpur'da?
Küçük bir evde oturuyorum. Misafirler nerede kalacak? Çandarpur'da kızım yaşıyor. Misafirleri rahatça ağırlayabilir.
Ama baba olarak kızının senin evinden tahterevanla çıkmasını istemez misin?
Ama onlar zengin. Rahat etmeleri için bazı şeylerden taviz vermek gerek.
Taviz vermen gerekmez Jayanti. Bittu'nun düğünü burada, bu köyde olacak. Benim evimde. Onu burada uğurlamalısın. Öyle değil mi Nandu?
Çok haklısın. Bak Jayanti, biz düğün için bütün ayarlamaları yapacağız ve bu damadın ailesi için büyük sürpriz olacak.
Ha. Yoksul olduğum için kendimi kötü hissetmiyorum ama siz ikiniz de benim gerçek servetlerimsiniz.
Hemen duygusallaşma. Hadi çayını iç. <laughs>
Hey Kumari, böyle nereye gidiyorsun?
Ben fabrikadan bir şey almam gerekiyor.
O kadar eğlenceliydi ki. <laughs> Gerçekten çok eğlendik. Ben de ona dedim ki... İn. Hadi in, hadi git. Hadi çabuk, çabuk.
Özür dilemek faydasız. Gerçekten çok kızgınım.
Jayanti bir an için bile düşünmeden senin iyilik teklifini kabul etti. Güzel bir düğün olsun diye. Peki neden Bay Vidya senin yardımını kabul etmiyor anlamıyorum.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben de ona aynını söyleyeceğim. Ve parayı vereceğim.
O zaman neden geciktiriyorsun? Şimdi konuş işte. Ona parayı şimdi verirsek sadece Vidya için değil. Ah, bizim için de kolaylık olur bu.
Haklısın. Ona bu şekilde açıklamak hiç aklıma gelmemişti Guman. Çok teşekkür ederim.
Yeni bir oyun başlamak üzere. <laughs>
Teyze, bu benim değil. Galiba Yaş'ın gömleği bu. Kumud'a verirsen o ona verir.
Neden Kumud'a? Neyse ben Yaş'a veririm.
Hayır sen neden demek istediğim Yaş dışarı çıktı. Eğer sen Kumud'a verirsen o da Yaş gelince o ona verir. Evet.
Peki. O zaman Kumud'a veririm.
Teşekkür ederim.
O da Yaş'a verir. Kumud'a başka bir şey verecek misin?
Neden ki? Kumud'a bir şey vermiyorum. Hiçbir şey. Hayır.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.